Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün orman aldous yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi bayağıdır da oynamıyordum. Ee, geçen gün TikTok'a bir aldous headshot mix atmıştım böyle. Güzel bir videoydu. Dedim bir aldous videosu da YouTube'da olsun. Bayağıdır da oynamıyorduk. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Şimdi arkadaşlar yukarıdan ben maviden başlıyorum. Çünkü zımbırtı o tarafta.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle hemen bir hızlı alalım bu maviyi.
Hepsini ez ve geç.
Babaanne kaçıralım sonra.
Doldu.
Olcay abi sen lane'e git istersen.
Mecbur lane'e gidiyorum.
Aynen lane gideceksin sen zaten mecburi. Şimdi ben şunu basayım. Hemen doğuyor. Böyle bir tane kafasına bışık. Böyle kafasına bir tane daha bışık. Bir dakika, hemen kafasına bışık geliyor onun. Bir bışık daha. Bugün bışık şov yapacağız arkadaşlar. Normalde ormancı böyle minyon almaz ama dakika beşe kadar ben alacağım. Çünkü altımızda aldous var arkadaşlar. Aldous önemli. Şuna ben intikamı atayım, ne olur ne olmaz. Hemen şuradan hızlıca alalım. Fight atmayacağım abi. Fight'ların bayağı uzun sürecek. Fight atmadan böyle dakika beşe altıya kadar beleşkil kovalayacağız. Ondan sonrası kolay zaten. Geliyorum hemen. Wait. Canı az olana uçacağız abi. Haritayı takibimiz iyi olması lazım. Güzel, stack kaybetmiyoruz. Şöyle. Bir tane daha. Ölme. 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 Kule altı yapın onu istiyorsanız geleyim.
Kesin aldım onu.
Geldim.
Ben öldüm ama.
Aha. Kule altı yapın dedim ama. Safe oynayayım abi.
Yok yapmasın. Evet.
Evet, ben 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 safe oynayayım. Ben hiç kule altı mule altı uyuz oluyorum yoksa ben. Ben şuradan ormanımı dönmeye devam edeyim abi. Siz kafanıza göre takılın.
Hylos şeyimi açtı.
Şuraya bir atayım. Turtle gidiyor da ona yapacak bir şeyim yok. Turtle'ı şu an tutamam.
Kaplumbağayı katletti.
Ben bol bol kasılayım. Güzel hasarlar yavaş yavaş geliyor. Lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu tarafa doğru kaçsan ölür müsün kardeşim benim? Adamı keselim he. Abi Q geldikçe bol bol Q basacağız.
Toplan!
Orayı alamam. Ormana devam ki. Şu gerçek hasar vuruyor ya, onda kalıyor, bazen deliriyorum. Ama yapacak bir şey yok, halledeceğiz. Canı az olan var mı? Yok.
Yuh Dairot. Ultisini attı Dairot. Şey de attı.
üç girdiler gördüm de oraya bayağı kalabalık, oraya ben gelemem.
Yok ya.
Yani gelsem direkt ölüme kafa atarım. Ama Hylos'un canı az aslında. Hylos'a girebiliriz.
Geliyorum. O. Abi bu ne?
Güzel, Hylos gitti. Bu da gitti. Süper. Sağlam bir fight oldu orada. Geri geri geri. Rahat olun abi, bu maç uzasın bende yani.
Nerede?
Turtle çıktı. Turtle'a girebiliriz.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Ama dur, önceki middeki minyonlardan stack alayım hemen. Hızlı stack önemli ya. Bir de dört stack veriyorlar. Onlar da Turtle'a girmeye hedefliyor da. Borg'un aslında ölümsüzlüğü yok. Ama ultim de yok. Orada öldünüz abi.
Evet, benziyor ama
Hylos stun'ı vuruyor. Vale zıplatıyor. Dyrroth da kesiyor valla.
Tertemiz.
aynısını bana yaptılar. Bak şu an Vale,
Kesin şu an Hylos.
ben Vale'ye döndüm. Stun vurma, sakın stun vurma.
Ya öyle bir şeyde kaldım ki.
Tamam, güzel güzel.
Slow'da kalıyorum ki anlatamam sana yani.
Vurma Hilda, sakın vurma. Ya Hilda ya.
De. Hili salsı Q ile alacaktım. Bekletiyordum.
yirmi tek gitti orada.
Evet. Şeyin slow'undan vuramadım ya. Orada Hylos'un slow'undan gidemedim. Güzel güzel, devam, sıkıntı yok ya. İyiyiz şu an. Lila'nın ultisi var mı?
Vardır illaki.
Lila'yı kim öldü? Bu lane kimindi? Senin değil mi?
Hayır, ben ileride sizin çencili.
Ha, Chenji öldü o zaman. İşte Chenji nasıl Lila'ya öldün?
Onlar kaplumbağayı yakalayacak. Ultim var mı? Var. Duruma göre gelirsin. Dairot daldı.
Abi giriyorum ben.
Dairot'a gel. Ben de ultimi attım Dairot'a. Şey de stunladı.
Helal.
Çok güzel. Ama ölmememiz lazım burada.
Burada darmadağın ettiler bizi.
Hilda gelse.
Abi şu salakça öldüğümüz yerlerde çok tilt oluyorum ya. Neyse ki Turtle'ı aldık. O iyiydi.
Düşman seri katile bağladı.
Yukarıya aslında gidebiliriz diyeceğim de.
Kuleniz yıkıldı.
Ya oğlum lan.
Buraya kadar.
Lan. Güzeldi güzel. Oyunu uzatın abi, daha yüz elli stack'teyim. Bol bol yukarıdan farmlamam lazım benim. Onun ultisi yok. Saldır.
Saldır. Bir düşmanı katletti.
Çok güzel.
Yıkıldı. Düşman katledildi.
Çok temiz. Güzel güzel. Geliyorum oraya. Abi slow'dan hareket edemiyor. İntikam atmayacağım. Güzel. Bunu da aldık. Lord Turtle.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Beleş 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 geldi beleş. Hop beleş.
Bir düşmanı katlettin.
Yavaş vur lan, kaç tane vuruyorsun? Kardeşim bir yavaşlatmayın Allah rızası için ya.
Düşman katledildi.
Kafayı yiyeceğim. yüz seksen altı stack. Devam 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 devam. Hemen şu mid'e gidelim. Mid'den stacklerimizi alalım. Daha minyona bile tek atamaz durumdayız.
Düşman katledildi.
Ha ha kestin ha. Oğlum. Git buradan, dayak yersin. Kestin. Ölüyorsun. Bak ölüyorum. Aa öldüm. Sakin olun lan. Bu ne oğlum?
Geri çekil. Düşman katledildi.
Vale öldü.
Takımın bir kule yıktı.
Ben de öleceğim yüzde doksan ama.
Seri katil.
Güzel, ben oradan çıktım abi. İyi, hepsi kaçtı. Tamam, güzel güzel. Orayı iyi domine ettik. Şimdi şu itemleri de bir toplasak güzel olacak.
Bakıyorum haritada gözüm.
Takım arkadaşın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hylos'un canı az.
Evet, Hylos'un canını görüyorum da. Hylos'a gitmeye değer mi? Onun yerine Hı, değmez. Çok fazla stun var.
Kuleniz saldırı altında.
Gelen olur mu bakayım? Abi Vale ile Hylos hiç ayrılmıyor zaten.
Takım arkadaşın katledildi.
Senin kafana bir tane bışık ben. Senin kafana da bir tane bışık.
İkide iki.
Sakin arkadaşlar.
Onun ultisi yoktu.
Döndüm.
Düşman katledildi.
Ölün.
Geçti.
Tamam, güzel. Hedefim Dyrroth abi. Dyrroth'u teklemek. Buraya bir tane şey almam lazım benim. Ee, bu build'e bakayım abi. Güzel. Kıyamet Kraliçesi'nden sonra şey almam lazım. Sağlam kasmışsın. Kastek. Kasarım. Oyun uzadı baba.
Takım arkadaşın bir kule yıktı.
Şimdi beş yüz stack. Come on.
Düşman ikide iki attı.
Ölmeyin la. Oğlum aa. Yakışıyor mu mübarek?
Kanka o kadar sana sen ye de ölme.
Kanka ben kaçıyorum direkt.
İşte kaçamıyoruz biz.
<laughs> Şimdi bir zırh delme alacağım abi. Bakıyorum fight'a. Lord çıktı, satmamamız lazım.
Kuleniz saldırı altında. Rakipsiz.
Geldim. Vale öldü.
Düşman katledildi.
Lan! Senin babaannenin
Düşman katledildi.
Lord'a girebiliriz. En iyi ihtimal. Dyrroth da ölmüyor ha.
Çok temiz. Hemen şu yan tarafa kaçtım. Arkadaşlar kesmeyin o minyonları. Bışık. Hop bışık. Devam ki. Hop bışık. Güzel. Ne oldu lan bana öyle? Yanlış bir şeye bastım.
Düşman kana doymuyor.
Düşman hiçbir zaman kana doymadı arkadaşlar. Neden böyle oluyor?
Takım arkadaşın
Evet, takım arkadaşım da katlediliyor. Onun da babaannesi kaçırılıyor.
Çok güzel tutmuştum burayı ama.
Yok, gördüm de kesebileceğim şey yok orada. Yani takım eksik. Valeye gidesim var aslında ama. Ya gel gel. Ne artist yapıyorsun orada, gel. Yürü. Oğlum bak. Köyüne git. Bak. Köyüne git. Go to köy. Köyüne git. Go to köy. Oh. Abo. Büyü savunma çıkmadığım için valeden tek yedik. Yandan da zaten şey deli dehşet vurdu. Zaten beş yüz stack olacağız. Şimdi olmadı şeyi satacağım. Zırt delmeyi satacağım. Fight atmayın. Bekleyin beni. Güzel. Bu valeye kilitlenmek istiyorum ama bayağı kalabalıklar. beş kişiler.
Kuleniz saldırı altında.
Bravo Çinci. Güzel. Ben oradan çıktım abi. Lina ne durumda? Var mı ultisi? Ya da X-Borg'u keseyim ben. Selamun aleyküm. Geçerken şunu bir alayım. <laughs> Şimdi gold'um biriksin biraz. beş yüz stack oluyorum. Zırh delmeyi de satıp abi oraya bir kıyamet kanatları alabilirim. dört yüz elli olacağım. Haydi. Güzel. Hemen bunu sat abi. Buradan bir e, ölümsüzlük alayım ben. İhtiyacım olacak. Güzel, geldim. Geldim abi, geldim. Lan. Boşuna mı geldim? Abo. Ne oluyor oğlum bana? Ben niye skill atamıyorum?
Katlettin.
Elim ayağıma dolandı. Yeteneğe basmadı orada. Çık oradan. Güzelsin. Ya kardeşim çok kaşındın ama. Kusura bakma, bir gelir misin? Ah, Slow'a bak, kafayı yiyeceğim. Öl artık.
Takımın bir kule yıktı.
Aa.
Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Adam bana saldırmaktan vazgeçti. Abi geri çekilin.
Geri çekil.
Gerçi midden gidiyor ama benim o zırh delmeyi satmamam lazımdı baba.
Tam onu diyecektim ben.
Evet. Ya belki biraz daha dayanırım diye düşündüm ama keşke satmasaydım. O yüzden kesemedim bence orada. Hemen çıkarız kardeşim, sıkıntı yok.
Kadar.
Canlar az.
İki de iki attı.
Bir valeyi tekleyebilir miyim? Gidersem ölür müyüm? Ölmem ya.
Kana susamış.
Vay senin bahtına sıçarım ya. Ya da kendi bahtıma mı sövsem, ne yapsam?
Düşman kat.
Abi geldim. Şu Lord'u almamız lazım. Tekrar zırh delme build'ine dönüyorum. Çünkü Dyrroth da alacakaranlık zırhı, Athena bilmem ne cartçurt almış, sıkıntı. Ölmeyin orada. Abi Vale'yi ben çıkartacağım. Vale'de sıkıntı yok. Sadece güzel bir fight bekliyorum sizden. Leşko görünmez ol, koş aralarına hemen.
Gelecekler birazdan.
Girdim Vale'ye.
Topladım ben burayı.
Vale gitti.
Katlettin.
Çok güzel.
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Güzel, Dyrroth da gitti.
Düşmanı katlettin.
Nice. Oyun bitti zaten. İlla oyunu bitirdi.
Bir daha oyun
Aynen. Güzel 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 taktik. Oo, biraz kanser oldum ama sonunda oyunu bitirdik arkadaşlar. Alacakaranlık zırhları bilmem neler, büyücülerden yediğimiz hasar inanılmaz tokatladılar ya orada. Ama güzeldi yani, keyifliydi. İlk iki ölümde çok büyük hata payı vardı. Orada büyük sattık ama sonrasında zaten Aldous bir late karakteri olduğu için sağlam. Baksanıza yani yüz altmış beş K tanklayıp bir de yüz on sekiz K vurmuş. Yani oyunun bozuk karakterlerinden bir tanesi. Güzel de bir like bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim.